Sevgili anne ve babalar, çocuk eğitimi ile ilgili olarak hazırlamış olduğumuz bu üçüncü videomuzda 3-6 yaş döneminde çocuğun eğitimiyle ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu dönem çocuğun hayatındaki en önemli dönemlerden biridir. Çünkü çocuk bu dönemde davranışlarını öğrenir. Yani annesine karşı, babasına karşı, ailedeki kardeşlerine karşı, ailedeki diğer fertlere karşı davranışları ve dışarıdaki başka insanlara karşı davranışlarını bu dönemde içselleştirir ve öğrenir. Yine çocuk bu dönemde alışkanlıklarını edinir. Yani sofra adabını öğrenir, yemeğin nasıl yenileceğini, ev hayatındaki düzeninde neler yapılması gerekiyorsa ona alışmayı, düzenli derli toplu olmayı, kendisine verilen sorumlulukları yapmayı, ev işlerinde, mutfak işlerinde, yani gerektiğinde anne ve babaya yardım etme alışkanlığını bu dönemde kazanır. Yine çocuk bu dönemde değerlerini öğrenir. Yani sevgiyi, saygıyı, sorumluluk almayı, insanlara yardım etmeyi, adaletli olmayı, paylaşmayı, gerektiğinde hoşgörüyü, affedici olmayı bu dönemde öğrenir. Yine bu dönemde hayatına yön verecek olan, hayatının bütün davranışlarını şekillendirecek olan karakterinin %70'i bu dönemde şekillenir. Eğer daha sonraki dönemlerde bu dönemde edinmiş olduğu davranışlar eğer eğitimle değiştirilemezse bundan sonraki hayatındaki bütün yaşantısının temelini oluşturur. Yine bu dönemdeki eğitimden maksat nedir? Çocukta olumlu davranışlar kazandırmaktır. Çocuk bu dönemde kağıtla, kalemle veya öğretmenle bir şey öğrenmez. Çocuk bu dönemde çevresinde gördüğü insanları taklit eder. Taklit dönemidir. Annesinin yaptıklarını taklit eder, babasının yaptıklarını taklit eder. Özellikle anneler ve babalar çocukların kahramanıdır. 7 yaşına kadar çocuklar anne ve babanın kişiliğini taşırlar. Bazı durumlarda anne baba olmaz da çocuğun bakımıyla ilgilenen başka kişiler olursa onların davranışlarını kendisine örnek olaraktan alır. Ancak bu dönem içerisinde çocuklar yaşayarak, gözlemleyerek, bakarak, hissederek öğrenir. Yani bu dönemdeki öğrenme sadece aile ortamında görülen her şeyi taklit etmedir. Yani çocuk bir nevi görmüş olduğu güzel olan her şeyi fotoğraf makinesi gibi hafızasına yer eder. Yine bu dönemde çocuğun bedensel gelişimi devam eder. Yani bedensel gelişimi dediğimiz yürüme, koşma, işte daha dengeli yürüme şeklinde devam eder.
Yine bu dönemde zihinsel gelişimi dediğimiz, diğer bir anlamda bilişsel gelişimi dediğimiz şey, çocuğun öğrenmesi, muhakeme edebilmesi, anlayabilmesi, yorum yapabilmesi bu dönemde gelişir. Yalnız bu dönemde nasıl ki bedensel gelişimi, yani ne kadar çocuk yürürse, ne kadar çok hareket yaparsa, bedeniyle ilgili ne kadar iş ve işlemler yaparsa, çocuğun becerileri o kadar gelişir. Ve yine bu dönemde çocuğun zihinsel gelişiminin sağlanması için çocuklar ne kadar konuşulursa o kadar güzel olur. Mümkün olduğu kadar çocuğa bol bol hikayeler okumak, kitaplar okumak, resimli hikaye özellikle masallar anlatmak çocuğun hayal dünyasını geliştirir. Düşünmesini, merak etmesini, hayal kurmasını geliştirir. Bu dönemdeki en önemli şey annenin ve babanın yapacaklarıdır. 3 yaşına gelen bir çocuk artık konuşmaya başlamıştır. Soru soracaktır. Ancak burada Peygamber Efendimizin güzel bir tavsiyesi var. Diyor ki, çocuklarınız diyor konuşmaya başladıklarında onlara diyor öncelikle diyor La ilahe illallah demeyi öğretin diyor. Bu bir peygamber tavsiyesi. Çocuk konuşmaya başladıktan sonra sorular sormaya da başlar. Çocuğun daha doğumuyla başladığı merak dönemi bu dönemde soraraktan öğrenmeye başlar. Hani anneye ve babaya öğrenmek için çok çok sorular sorar. Anne ve babanın bu dönemde dikkat etmesi gereken en önemli şey, çocuk geliyor annesiyle bir şeyler paylaşmak istiyor. Annesi başka bir şeylerle uğraşırken çocuğa cevap veriyor. Tabii bir müddet sonra çocuk kendisini dinlemediği için, önem verilmediği için bir kırgınlık veyahut da bir kızgınlık söz konusu oluyor. Ama bu dönem içerisinde yapılması gereken en önemli şey çocuğun göz hizasında, çocuğun gözünün içine bakaraktan çocukla konuşmak gerekiyor. Bazen en büyük sıkıntılardan bir tanesi çocuklar babalarını fazla görmedikleri için çocuklara belki o gün yaptığını, yani çocuk o gün yaptığı bir güzel şeyi babasıyla paylaşacaktır. Merak ettiği bir şey babasına soracaktır. Çünkü erkek çocukların çoğunlukla kahramanı babalardır. Babanın yapabileceği şey şu. Eğer o anda müsait değilse, bak oğlum ya da kızım, ya şu anda müsait değilim ama bu işi bitirdikten sonra seninle konuşacağım demesi lazım ve sözünü yerine getirmesi gerekiyor. Hatta bir gün Peygamber Efendimiz gezerken kadının bir tanesi çocuğunu çağırıyor. Gel diyor, gelirsen sana şunu şunu vereceğim veya şunu yapacağım diye. Peygamber Efendimiz kadına soruyor. Diyor ki, çocuğuna diyor gelmesi halinde vaat ettiği şey geldiğinde verecek misin? Hayır ya Resulallah diyor. O zaman diyor ki vaat ettiğiniz şeyi yapmazsanız yalancılardan olursunuz. Bakınız, bazı şeyler çok basit gelebilir ama çocuğun dünyasındaki etkisini anlamak zorundayız. Yani çocuğu değerlendireceğimiz zaman Onun yaşını, onun psikolojisini, onun beklentisini veyahut da o olaya veya o duruma çocuğun yüklediği anlamı iyi anlamak zorundayız. Yani çocuğun yaşam tarzı bu dönemde şekillenmiş oluyor. Peki bu dönem içerisinde anne ve babaların yapabileceği en önemli şeylerden bir tanesi çocuğa sözlerin en güzelini söylemesi, davranışların en güzelini yapması. Ve yine çocuklara bakın, çocuk değer verilmekle başlamak zorundayız. Çünkü çocuğa ne kadar değer verirseniz çocuk kendisini o kadar önemli hisseder. Adam yerine konmak, değer verilmek, konuştuğu zaman dinlemek, efendim sırası geldiği zaman ona riayet etmek. Yani onu adam yerine koyacak, birey olarak kabul edilecek, ona karşı davranışların olması gerekiyor. Hatta biraz daha yaşı büyüdüğünde çocuğa selam verilmesi, çocuğun hal hatırının sorulması, çocukla ilgilenmesi onun kendisini önemli bir insan olarak hissetmesine sebep olur. Ve yine bu dönem içerisinde bakın ailede kuralların olması gerekiyor. Bakın güzel bir söz var, diyor ki bir çocuğa yapılabilecek en büyük kötülük çocuğun istediği her şeyi yapmaktır. Çocuğun istediği her şeyi almaktır. Ne oluyor? Çocuk ondan sonra doyumsuz olmaya başlıyor. İstediğin her şeyin olmayacağını ağlasa bile olmayacağını, yapılmaması gereken şeyin yapılmayacağını bilmesi gerekiyor. Ve bu dönemde kuralların konması lazım. Markete gittiğinde baştan diyeceksiniz, bakın bir tane şey alabilirsin dersen ve zamanla bu çocukta alışkanlık haline geliyor. Markete gittiği zaman bir taneden daha fazla bir şey almıyor. Kurallar koymak gerekiyor. Çocuğun ne zaman yatacağını, ne zaman kalkacağını annenin ve babanın kurallarla belirlemesi gerekiyor. Yani istediği zaman yatacak yatmak, istediği zaman kalkmak, istediği zaman yemek yemek veyahut da televizyon seyretmek gibi boş bir planın olmaması gerekiyor. Yine bu dönem içerisinde özellikle annelerin ve babaların çocuğa karşı davranışlarında sevgilerinin de ölçüsü olması gerekiyor. Hani güzel bir söz var, diyor ki sizin bir şeyi aşırı derecede sevmeniz sizi sağır, dilsiz ve kör yapar. Yani hatalarını görmezsiniz, hatalarını duymazsınız, onun hatalarına karşı doğruyu söylemezsiniz. Ve zamanla bu çocuktaki güvensizliğin oluşmasına sebep oluyor. Bakınız 0-2 yaş döneminde çocuk için anne sütü ne kadar değerliyse yine 0-2 yaş döneminde çocuk için özellikle annenin sevgisi, şefkati ve merhameti o kadar değerlidir. İşte bu dönemde sevginin, şefkatin ve merhametin olduğu bir ortamda çocuktaki güven duygusu gelişir. Eğer çocuk sevginin, şefkatin ve merhametin olmadığı bir ortamda yetişirse ileriki hayatında daha çok hırçın, kavgacı bir çocuk olaraktan karşımıza çıkıyor.
Çocuk hata ettiğinde onları cezalandırmak olmamalı. Ama yapmış olduğu şeyin de doğru olmadığını kendilerine anlatmak gerekiyor. Çocuklar hata ettiğinde önce çocuğa hatasının benimsetilmesi gerekiyor. Yapılacak en önemli şey soru sormak şeklinde hissettirmek veya soru sorarak çocuğa bir şeyler öğretmek. Yani bir hata ettiğinde bak biri sana böyle yapsaydı ne yapardın? Bir başkası senin malını alıp da kırsaydı, sana ait olan bir şeye zarar verseydi ne yapardın? Ya bir başka kişiden sen bir şey istediğinde vermediğin zaman tepkin ne olurdu? Yani o olaydaki kendisinin, yani aynı olumsuzluğu kendisinin yaşaması halinde yaşayacağı olumsuzlukları anlatıp da ona hissettirmek gerekiyor. Bu haliyle böyle olursa olumsuzluktan vazgeçebilir. Ve yine diyoruz ki çocuklar için kırmızı çizgiler olmalı. Her dediği şeyi yapmaması gerektiğini bilmek zorunda. Bunlar yani çocuktaki davranışların alışkanlık haline getirilmesi gerekiyor ve kuralların bozulmaması gerekiyor. Özellikle çocuk eğitimiyle ilgili olarak annenin ve babanın olduğu ortamlarda annenin ve babanın konuştuğu olumsuz cümleler varken ya çocuğu çocuk modunda görüp de nasılsa bir şeyden anlamaz deyip de söz ve davranışlarda birileri hakkında olumsuz söz söylemek, olumsuz davranışlarda bulunmak doğru değil. Çünkü şunu anlamak zorundayız. Söylenilen her sözü çocuk sizinle ilgili değilmiş gibi görünse bile çocuk kaydediyordur. Ben bazen seminerlerimde söylüyorum, diyorum ki keşke mümkün olsa da evlerimizin görünen bir yerine dikkat bu evde çocuk var diye bir yazı yazsak. Niye? Çocukların olduğu yerde annelerin konuşmalarına dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü çocuklar annenin ve babanın aynen modelleyicisidirler. Annenin ve babanın kimin hakkında olumsuz konuşuyorsa çocuk da onun hakkında olumsuz düşünür. Bazen annenin yapmış olduğu bir yanlışı çocuk demek ki böyle bir yanlışı da yaparsam bir olumsuzluk olmaz diye düşünebilir. Ya bakıyorsun eve bir telefon geliyor. Telefon geldikten sonra efendim telefonu çocuk açıyor. Babası soruyor, diyor ki kim arıyor? Arayan falansa diyor evde yok de. Bakın çocuğa kendi elimizle yalan söylemenin de olabileceğini, normal olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Onun için diyoruz ki annelerin ve babaların özellikle olumsuz olan sözlerden, davranışlardan uzak kalması gerekiyor. Eğer bir evde birilerinin aleyhinde konuşma varsa, kinin olduğu bir ortamda çocuk büyürse çocuk kavgacı olmayı öğrenir. Ve çocuk eğer eleştirilirse hata aramayı, kınamayı, ayıplamayı öğrenir.
Burada bir husus hatırlatmakta fayda var. Yani anne babaların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi, çocuğa özellikle 0-3 yaş döneminde aşırı derecede ilgi, aşırı derecede sevgi gösteriliyor. Çocuğun egosu tavan yapıyor. İleriki dönemde çocuk artık büyüyor. Büyüdükçe annenin ve babanın nazarında veyahut da o ailedeki insanların nazarında artık çocuktan beklentiler değişiyor. Nasılsa büyüdü ya. Hadi bakalım ev işlerine biraz yardım et. İşte odanı topla, eşyalarını topla. Bu halin ne ya? Biraz temizliğine dikkat et, saçını tara falan falan. Eleştiriler çoğalmaya başladıkça bu sefer çocukta hırçınlaşma başlıyor. Yani bile hiç beklenmedik diyelim ki kardeş gelmesi halinde o çocuğun halini siz düşünün. Böyle bir durumda annenin ve babanın yapacağı şey, bakın onun çocuk olduğunu, yaptığı her olumsuzluğun nedeni, bak cezalandırma yerine olumsuzluğun nedenini araştırmak, çocuğu dinlemek, çocuğun yaşına ve gelişimine göre tavır takınmak, gereğini yapmak düşüyor. Ama şunu da anlamak zorundayız. Bakın çocuğun bedeni ne kadar büyürse büyüsün, çocuğun bedeni ne kadar gelişirse gelişsin, çocuk yaşının özelliklerini taşır. Yine özellikle çocuğun 4. yaşında çocuk artık yavaş yavaş yani zihinsel gelişimi noktasında ona bol bol kitaplar okunmalı, resimli hikayeler okunmalı. Özellikle peygamber kıssaları, bakın olumlu örnek olma noktasında peygamber kıssaları anlatılmaları veyahut da çizgili böyle romanlar, efendim olumlu insanda intiba bırakabilecek, olumlu davranışlar kazandıracak hikayelerin ve özellikle masalların anlatılmasında fayda var. Ve yine bu dönemde mümkün olduğu kadar çocuğa soru sormaya başlamak gerekiyor. Yani sayıların saydırılması, renklerin öğretilmesi, daha onun ötesinde mesela Peygamber Efendimizin ismi nedir, annesinin ismi nedir, bazen diyelim ki imanın şartları, İslam'ın şartları, bunların ezberletilmesinde ve sorulmasında fayda var. Niye? Çocuğun zihinsel faaliyetleri gelişir. Ve nasıl ki bakın insanın bedeni gıda ile efendim sağlıklı bir halde büyüyorsa ama sporla da güçlenir. İşte insanın zihni de bilgiyle güçleniyor. Onun sormasıyla, muhakeme edilmesiyle daha fazla gelişiyor. Bu dönem içerisinde çocuğun ezber dönemi olduğu için mesela küçük şiirler ezberlettirilebilir. Çocuğun dil eğitimine, dil gelişimine mümkün olduğu kadar önem verilmesi gerekiyor. Eğer bu dönemde çocuk şarkıları söyleyebiliyorsa çocuk şarkılarını da söyletmekte fayda var. Çünkü çocuğun yeteneklerinin yavaş yavaş geliştirilmesi gerekiyor. Bakın Özellikle müzik noktasında deha olan Beethoven'ın, Mozart'ın hayat hikayelerini okuduğunuz zaman şunu görürsünüz. Onlar müzik çalışmalarına 5 yaşından daha önce başladığını, 5 yaşında çalışmanın zirveye ulaştığı bir dönemi görürsünüz. Onun için çocukların mümkün olduğu kadar yeteneklerinin keşfedilmesi, o yetenekleri üzerinde ilave eğitimler verilmesi, çocuğu o yöne meyledilmesinde fayda var. Yine bu dönem içerisinde bakın, çocukların hayal kurmasına yardımcı olmak gerekiyor. Hayali olmayan insanların hedefleri olmaz. Hayal kurmak, hedefin olması ve mümkün olduğu kadar her çocuğun bir hedefi, bir hayali olmalı. Ve hatta bazen çocuğa şimdi benim oğlum işte veya kızım okuyacak, şunu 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 olacak. Bakın bir hedef koyun. Ha, hedef zamanla değişecektir. Şunu unutmamakta fayda var. Eğer bir öğrenci öğretmenini severse dersini de sever. O öğretmenin her sözünü kendisine rehber edinir. Öğretmenin davranışlarını kontrol eder, davranışlarını aynen modellemeye çalışır. Yine o öğretmene şirin gözükmek, gözüne girebilmek için derslerini, onun derslerini daha fazla çalışır. Bunun gibi eğer bir çocuk da annesini ve babasını seviyorsa onları modellemeye çalışır. Özellikle anne ve babaya şirin gözükebilmek için onların memnun kaldığı şekilde davranmaya ve onların mutlu olacağı hareketleri yapmaya çalışır. İşte bu dönem içerisinde ezberin fazla olduğu dönemlerde, ezberciliğin güçlü olduğu bu dönemde çocuklara mümkün olduğu kadar duaları, sureleri öğretmekte fayda vardır. Ve yine bu dönem içerisinde çocuğun olumlu davranışlarda bulunabilmesi için çevresindeki arkadaşlarla irtibat kurması, onlarla oyun oynamasını sağlamakta fayda var. Çünkü bazı ailelere bakıyorsunuz, çocuk bir oyun oynuyor ama her oyunda çocuk galip geliyor. Öyle gösteriliyor. Ama dışarıda bir akranıyla oynandığı zaman kaybedince bu sefer hayal kırıklığı oluyor. İnsan arkadaşlarıyla birlikte oynadığı zaman kazanmayı da öğrenecek, kaybetmeyi de öğrenecek, sabretmeyi de öğrenecek, kurallara uymayı da öğrenecek. Kazanmanın da en azından kaybetme kadar önemli olduğunu öğrenmiş olacak. Ve yine diyoruz ki bu dönemde çocukların özellikle zihinsel gelişimindeki en önemli etken, en çok yapılması gereken iki şey var. Bunlardan bir tanesi nedir? Yani çocuklara kitap okumak, masal anlatmak. Ve onların da anlatılan masalları kendilerinin de tekrar edilmesini sağlamak. Çünkü çocuğun zihin dünyası gelişir, hayal dünyası gelişir, merak duygusu artar.
Yine bu dönem içerisinde çocuk her şeyi oyun ve eğlence olaraktan görür. Çocuğa mümkün olduğu kadar oyun yoluyla anlatmak istediğimiz şeyleri anlatabiliriz. Yani illaki işte sayıların olduğu oyunlar, düşünmeyi, merak etmeyi gerektiren oyunlar olabilir. Ama mümkün olduğu kadar bu dönem içerisinde çocuğun televizyondan veyahut da olumsuz ortamlardan uzak kalmasında fayda var. Oyuncaklarını bile hazır olan oyuncaklar değil, kendisinin yaptığı oyuncakların olması çocuğun hem el becerilerini hem düşünme becerilerini geliştirir. İşte bu dönem içerisinde anneler ve babaların yaptığı en büyük hatalardan biri çocuğu televizyonun başına bırakıp kendi işleriyle uğraşması. Ama bakın özellikle televizyonda, tablette, efendim bu telefonlarda çocuklar için çok olumsuz şeyler var. Onların psikolojik olaraktan bozulmalarını, ruhsal yapılarının değişmelerini ve hayata bakış açılarını değiştirecek olumsuz programlardan uzak tutmak gerekiyor. Ve yine televizyonla ilgili olaraktan bir anımı paylaşmak istiyorum. Benim kendi yakınlarımdan bir tanesi, çocuk televizyonda Sofia isminde bir çizgi film izliyor. Filmde bakın o kadar etkileniyor ki annesi saçını taramak istediğinde çocuk tarattırmıyor. Diyor ki Sofya'nın saçı diyor böyle diyor taranmıyor. Kavga çıkıyor. Ve arkasından yok diyor Sofya'nın eteği böyle. Yani o resimde görmüş, o filmde görmüş olduğu şeyleri aynen modelliyor. Aynen taklit ediyor. İşte çocuğun da olumsuz modellerden bu dönemde ne kadar uzaklaştırırsa o kadar iyi olur. Ve yine çocuğun bu dönemler içerisindeki yeteneklerini geliştirme noktasında efendim pikniğe götürülmesi, çevreyi tanıtılması, iyi insanlarla birlikte olması ya da bilge insanların onun seviyesine ilerekten konuşmasını sağlamakta fayda var. Diyoruz ki bu dönem çocuğun hayatındaki en önemli dönemlerden biridir. Bu dönem çocuğun taklit dönemidir. Bu dönem görerek de öğrenme dönemidir. Bu dönemde anne babalar güzel huy, güzel ahlak kazandırmaya dikkat etmesi gerekiyor. Bir sonraki videomuzda çocukların anaokulu dönemiyle ilgili konuları anlatmak üzere. Hoşça kalın.